Eko yaşam.
Ateş bulundu, ardından tekerlek. İnsan barınmayı öğrendi, rüzgarı, toprağı, suyu kullandı. Tarımdan sanayiye geçti, yıldızlara seyahat etti. Her şey insan içindi. İnsan aradı, buldu, keşfetti, geliştirdi. Gezegen de ona yardım etti. Ama sonsuz sanılan kaynaklar tükenmeye, hayat karmaşıklaşmaya, yerküre yorulmaya başladı. Farkına vardı ki insan bencillikle yola devam edemeyecek. Yeni fikirlerin peşine düştü. O fikirler, o fikirleri bulanlar, onları hayata geçirmek için çalışanlar ve bunu başaranlar bugün de eko yaşamda.
Bildiklerimiz, bilmediklerimiz.
Güney Amerika topraklarındaki ilk adım adım koşusu yapıldı. Adım adım buğday koşucusu Hale Sargın, Sağlıklı Gıda Her Çocuğun Hakkı projesi kapsamında Koruncuk Vakfı Bolluca Çocuk Köyü'ndeki korunmaya muhtaç çocuklara bağış toplamak için Arjantin'de koştu. Toplanan her iki yüz elli liralık bağışla Bolluca Çocuk Köyü'ndeki bir çocuğun bir aylık sağlıklı, organik sertifikalı gıda ihtiyacı sağlanacak. Ayrıca Buğday Derneği tarafından çocuklara sağlıklı ve ekolojik beslenme ile ilgili eğitimler verilecek, kendi gıdalarını yetiştirmeleri için bir de bahçe kurulacak. Adım adım koşucularına destek vermek isterseniz üç Mayıs Şili ve bir Ağustos Peru koşuları da iyi birer fırsat. Ayrıntılar Buğday Derneği'nin web sayfasında. Dünyayı hiç kuş bakışı gördünüz mü? Kuş okulunda kuşları gözlemlemeyi, dinlemeyi ve belki de en önemlisi onlar gibi bakmayı keşfedebilirsiniz. Kuş Okulu on altı, on yedi, on sekiz Ocak'ta Seferihisar Gediz Deltası'nda katılımcılarını bekliyor olacak. İşte gün gün kuş okulunda yapılacak olanlar. Birinci gün yamaklık kursu için doğa okulunda buluşulacak. Güne kuşların edası konuşularak başlanacak ve gün boyunca kuşlar hareket, duruş ve tavırlarıyla tanımlanacak. Kuşların tüyleri üzerindeki desenlerin yanı sıra onların her türlü hareketi ve tavrı, yani edaları mercek altına alınacak.
Yeryüzünün neresine gidersek gidelim bir kuşun sesini duyarız. Ne var ki pek azımız o kuşun nerede neden öttüğünü düşünür ve bilir. Kuş okulunda ikinci güne kuşların sesleri dinlenerek başlanacak. Hangi kuş neden ötüyor? Öterken neyi anlatıyor? Kuş seslerinin türleri neler? Kuşlar nasıl ötüyor? İkinci gün yapılacak yürüyüşte tüm bunlar konuşulacak. Kuşların insanla ilişkisi tartışılacak, onların yaşadıkları coğrafyalar tanınacak. Bozkırlar, ormanlar, sulak alanlar, denizler, makilikler, nehirler ve dağlarda yaşayan kuşlar, onların insanla ve diğer canlı türleriyle kurdukları ilişkiler anlatılacak. Kuşları yaşamlarına müdahale etmeden nasıl izleyebileceğimiz tartışılacak. Kuşların korunması için neler yapabiliriz? Kuşları araştırmak, anlamak ve anlatmak için birlikte yol aranacak. Üçüncü gün Seferihisar'dan yola çıkarak Türkiye'nin önemli kuş ve doğa alanlarından biri olan Gediz Deltası ziyaret edilecek. Su kuşu türleri nelerdir? Eda, ses ve renklerine göre nasıl tespit edilir? Su kuşları kışın nasıl sayılır? Tüm bunlar öğrenilecek. Dürbün ve teleskop kullanmanın, kuşları deftere kaydetmenin pratiği yapılacak. Kuş okulunun tüm eğitim faaliyetleri ücretsiz. Katılımcılar sadece yemek ve malzeme masraflarına ortak olacaklar. Kuş okulu on altı, on yedi, on sekiz Ocak'ta Seferihisar Gediz Deltası'nda. Katılmak isteyenler için internet adresi dogaaskina nokta org.
Burada, şimdi, şu anda.
Ceren Kazancı ve Soner Oruç. ODTÜ Kimya Biyoteknoloji ve Biyoloji mezunu iki araştırmacı. Lazların geleneksel bitki bilgeliğinin keşfi yolunda bir araştırma çalışması yapacaklar. Böylece hem bölgenin geleneksel bitki bilgisinin ortaya konmasına hem de biyokültürel çeşitliliğin devamlılığına katkı sağlayacaklar. Araştırmalarına başlayabilmek ve başarıyla sürdürebil- sürdürebilmek için de destek bekliyorlar. Ceren Kazancı ve Soner Oruç bu üç yıllık araştırmayı anlatmak üzere burada, şimdi bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba Ceren Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun.
Soner Bey siz?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, e, kız, ben kıs-, kısaca takdim ettim sizi ama siz e, biraz daha detay vermekle başlayabilirsiniz projenizi anlatmaya. Kendiniz hakkında birkaç şey söyledikten sonra.
Hı hı. Tamam, o zaman ben hani nasıl böyle bir adım atmaya karar verdik ondan başlayayım.
Hı hı.
Ee, Gürcistan Karar vermemizin en başlangıçtaki sebebi hani o coğrafyayı tanımak isteyişimiz, o coğrafyayı beğenmemiz, coğrafi özelliklerini ve koşullarını, yaşam biçimlerini öğrenmeye olan merakımızla başladı. Ee, ve doktora yapmaya bu İlya Üniversitesi'nde e, karar verdim ve İlya Üniversitesi'nde Marina Mosulishvili adında bir hocamızla tanışma fırsatı elde ettim. Ve hocamla tanıştıktan sonra benim Laz olduğumu öğrenmesi vesilesiyle bana hani Lazlarla ilgili bir etnobotani çalışması yürütüp yürütemeyeceğimi söyledi. Ve Inez adında bir e, araştırma görevlisinin, kendisi de Megrel bir arkadaşıydı. Lazlarla Megrellerin kardeşlik ilişkisi üzerine bir kitap yazma hazırlığı içerisinde olduğundan bahsetti. Ve ben Ineza'yla da tanışma fırsatı buldum böylece. Ve onun çalışmasına destek olmak için e, bazı sorular hazırlamıştı bitkilerle ilgili. Acaba bu eski tarım biyoçeşitliliği korunuyor mu Doğu Karadeniz bölgesinde de? Merak ediyordu Lazların hala bu sürdürülebilirliğini yaşayıp yaşamadığını.
Hı hı.
Dolayısıyla ben de ilk gezimizi Doğu Karadeniz'de böyle gerçekleştirdik aslında. Yani köye daha önce gidip geliyordum ama hiç böyle diyaloglar, söyleşiler içerisinde olmamıştım yaşlılarla. Ve işte Tiflis'te bir açık hava müzesi gezdik. Sonrasında da e, Arhavi'de Dikyamaç köyünde bir kamparna müzesi açmışlardı. Bunlar hepsi ekolojik e, yaşam tarzı müzeleri.
Hı hı.
Yani bitkilerin tamamen hani nasıl kullanıldığını, e, nasıl uygulamaya konduğunu, açık hava içerisinde e, araziye evleri yerleştirip yeniden inşa etmişler ve içerilerinde işte görevliler siz girdiğiniz anla itibaren e, başlıyorlar anlatmaya, işte bu ev şöyle kullanılırdı, yaşam şöyle olurdu, burada ateş yakılırdı, işte kaşıklarını böyle ağaçlardan elde ederlerdi, işte sert olsun diye şunları kullanırlardı toplayıcılıkta vesaire gibi. Bu çok büyük bir etkilenme yarattı yani Soner'le de benim üzerimde de. Sonrasında köyde bu e, kurumi denen bitkiyle tanıştık aslında. İneza'nın da bizden e, öncelikli olarak istedi, öğrenmek istediği bitki buydu. Kurumi bitkisi. Hala kullanılıyor mu? Ve e, yaşlarla olan sohbetimizde de bu kuruminin aslında çok eski bir darı türü olduğunu öğrendik. Ve eskiden birçok yemeğinde hani pirinç yok, buğday yok, kıtlık var, hiçbir şey yok ve insanlar bu bitkiyi kullanıyorlar. Bu bitkiyle yiyeceklerini hazırlıyorlar. Ee, bu bitkiyle ne yapıyorlar? Birincisi mamalika diye bir bitki, e, bir yemek. Bunu çorba gibi hazırlıyorlar. E, sütle karıştırıp pekmez ya da pekmez de kullanabiliyorlar süt yerine. E, hızlı bir şekilde bu kurumiyi ekliyorlar.
Kurumiyi ekledikleri zaman böyle papa gibi bir şey haline geliyor. Buna da mamalika diyorlar. Bunu aslında çoban yemeği olarak söylüyorlar. Çünkü hani hızlı bir şekilde pişiriyorsun. Hani çobanın da zamana ihtiyacı var.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden böyle çağırıyorlar.
Kolay, yapması kolay.
Gomu bir diğer yemekte yapılan kurumiyle. E, bu yemekte pirinç gibi haşlayarak pirinç gibi demliyorlar ve hazır oluyor. Diğeri de nogubei. Nogubei ise kuru fasulye ve lahanayı pişirdikten sonra içerisine pirinç yerine kurumiyi katarak hazırlıyorlar. Bir diğeri kaplama.
Lahana ve kuru fasulyeyi pişirdikten sonra içerisine pirinç niyetine.
Evet. Evet, pirinç niyetine kurumiyi katıyorlar.
Hmm. Azotlu yapraklı bitki, azotlu tohumlu bitki,
Aynı zamanda karbonhidrat, karbon,
Ki her şey.
yanına e, karbonhidrat bu
karbonhidrat.
Besin deposu.
olarak da kurumi.
Evet.
Çok çok iyi bir bileşim.
Öyle. Çok besleyici olduğunu düşünüyorum ben de. Yani babaannem zaten ilk kurumiden böyle bahsettiğimizde böyle gözleri doldu ve şey dedi. Bana biraz kurumi getir dedi. Yani böyle Gürcistan'dan. Çünkü artık yetiştirilmiyor. Sadece Doğu Karadeniz bölgesinde kuş yemi olarak kullanılan bir bitki haline gelmiş. Yani bütün önceliğini yitirmiş. Çünkü buğday ve pirinç ve mısır geldikten sonra hani daha kolay ulaşabilecekleri ürünler başlayınca kurumi.
Ticari değeri var e, buğdayın, pirincin, mısırın.
Evet.
Kuruminin ticari değeri yok. O yüzden e, ekonomik yani ekonomi kültürü değiştirmiş, bükmüş veya bir bitkiyi artık yok olmaya zorlamaya başlamış.
Evet. Unutuluyor.
Bir yandan da yani sadece bitkinin yok olması veya kullanılmaması değil, kullanılmayan bitkiyle birlikte bazı gelenekler de ortadan kalkıyor. Çünkü insanlar yani ihtiyaçlarımızı genelde çevreden karşılıyoruz.
Hı hı.
Çevreyle olan temaslarımızla oradan bir bilgi elde ediyoruz. Mesela kuruminin veya bir bitkinin bilgisini. Ee, o bilgiyi dilimize aktarıyoruz. Ee, Lazlar başka şekilde söyler, Türkler başka şekilde söyler ve farklı diller oluşuyor o bitki üzerinden de.
Hı hı.
Ee, bu dil o bilginin de aktarılmasını, geleneksel olarak nesilden nesile aktarılmasına vesile oluyor. Bitkinin yok olması aynı zamanda o kelimelerin de ortadan kalkmasına, o kelimelerle ilişkili yiyeceklerin, kullanılan aletlerin de ortadan kalkmasına sebep.
Kullanılan aletler, evet, bunu ekmek veya hasat etmek, sonra işte kabuğunu ayırmak için kullanılan değişik değişik alet vardır insanların ona göre tasarladığı.
Evet. Evet, önce o kurumiyi gördüklerinde zaten bir bıçak yardımıyla doğadan topluyorlar. Sonrasında onu harmanlayıp hani çeltiğinden ayırmak için bir onçamure diye bir e, dibek kullanıyorlar. Bunları ayaklarıyla, tahtayla döverek iyice ayırıyorlar çeltiğinden ve o haline çağvi diyorlar. Aslında yani o hale getirilmeden o yemek yapılamıyor.
Hı hı.
Yani o da uzunca bir süreç. Yani zahmetli bir iş aslında. Ama hani bu araçların kullanımının azalması da yani o yiyeceği tamamen kaybetmeye sebebiyet veriyor yani. Kullanım alışkanlıklarını tamamen yitirmişler. Sadece o müzede görebildim ben <laughs> Onçamure'yi ve şaşırdık böyle, ha, dibek vuruluyor, hani ayıklanıyor böylece diye.
Daha önce hiç böyle bir bitkiyle tanışmamıştım. Aslında çok da e, yani besleyici bir bes- bitki çünkü aynı zamanda şu anda Hindistan'da ve Doğu Avrupa'da belli bölgelerde, Çin'de özellikle çok yaygın bir şekilde kullanılan bir bitki bu.
Allah Allah.
Evet.
Başka coğrafyalarda yaygın olarak kullanılıyor yani.
Evet, evet. İkinci üretimi yüksek olan darı türü bu. En verimli şekilde üretilen darı türü ama Türkiye'de ne yazık ki yok olmak
Kuş
Vay canına.
üzere.
yemi olarak kaldı.
Kuş yemi yani sadece,
<laughs> Kuş,
Kuş yemi olarak.
evet. <laughs>
kuş yemine gerilemiş durumda. Siz bunu Kurumi'yi e, Tiflis'te gördünüz.
Evet.
Acaba do- şu anda e, Rize, Artvin civarında hala var mı diye araştırıyorsunuz. Şimdi <laughs> projenizde ne yapacaksınız? Yani e, doktoranız boyunca, bu bir yandan sizin doktora şeyiniz değil mi?
Evet, bu benim doktora konumun sadece bir parçası.
E, hmm.
Çünkü doktora konum e, hem Doğu Karadeniz bölgesindeki hem de Acara bölgesinde yaşayan Lazların bitki bilgeliği. Yani tamamen o bitki biyoçeşitliliğinin, biyokültürel çeşitliliğinin korunması üzerine bir pro-, doktora çalışması. Ancak iki ülkeyi de kapsayacak bir proje yazılamadığı için e, bizim tercihimiz ilk başta on beş aylık Acara bölgesi oldu. Çünkü benim doktoram da o Gürcistan'da başlayacak ve hani ilk bu alanda çalışmaya başlatmayı planladık. Türkiye için fonun açılmasını bekliyoruz şu anda. Doğu Karadeniz, Rize ve Artvin illerimiz için ayrı bir proje yürüteceğiz. Ve sonrasında tabii ki karşılaştırmalı, hani insanları bir araya getirecek, Batum Botanik Bahçesi'ne, bahçesine işte gezilerin düzenleneceği, halk herbaryumunun açılmasını planladığımız, aynı zamanda öğrencilere işte güzel kitapçıklar hazırlayacağımız kapsamlı bir proje.
Hı hı. Vay canına. Neler neler yapacaksınız. Ne kadar sürede yapmayı hedefliyorsunuz bunları?
Acara bölgesini on beş ay olarak planladık. Aslında yani çok sıkı çalışmamız gerekiyor ve bunun için de zaten o yörede yaşamayı planlıyoruz. Yani o insanlarla yaşamadığımız sürece zaten bu deneyimi, bu tecrübeyi edinemeyiz. Yani bizim istediğimiz şey o bilgiye ulaşmak.
Hı hı.
Gerçekten onu almak istiyoruz. Bu yüzden de orada yaşayacağız yani. Orada yaşlılar bize, biz onlara bakacağız. Onlar bize anlatacaklar. Bu şekilde. Yoksa o bilgiyi alamayız yani. Kitaplar yetersiz zaten.
Hı hı.
E, sistematik bir çalışma yok bu alanda. Buna katkı sağlayacak zaten bir, an, bir anlamda da bu çalışma.
on beş ay orada, sonra Türkiye'de ne kadar?
Sonra Türkiye'deki kısmı daha büyük olacak. Çünkü Acara bölgesinde yani üç bin ile beş bin arasında Laz nüfusunun olduğu söyleniyor.
iki üç yıl kadar.
Ee, ama Türkiye'de çok daha fazla. Rize ve Artvin illerinin yani birçok ilçesinde Lazların yaşadığı düşünülüyor.
Hı hı.
Bu yüzden orada yani iki yılı bulacaktır.
iki yılı bulacaktır.
Totalde üç dört yıl aralığında sürecek.
Ve peki sizin köy, yani neye ihtiyacınız var? Çünkü köy köy dolaşacaksınız. Her köyde bir yaşlı bulacaksınız, değil mi? Ee, onlarla konuşup eskiden ne yetiştirdiğini, onunla hangi yemekleri yaptığını sorup bunu, bunları mı derleyeceksiniz?
Evet, aynen. Yani aslında Ceren'in dediği gibi amacımız aslında önce bilgiyi öğrenmek. Bizler de birçok bilgiden yoksunuz. Çünkü bu bilgi dedelerimizden, atalarımızdan aktarılmıyor bize. Ve yaşam koşullarımız da, yani şu an bizler de şehirlerde yaşıyoruz ve bilgiye ulaşabileceğimiz yegane kaynaklar kitaplar oluyor ve bilimsel araştırma, araştırma oluyor.
Hı hı.
Fakat bazı bilgiler var ki deneyimlerle nesiller boyu e, ve orada oraya gelen e, yaşlı insanlardan elde edilen bilgilerle elde ediliyor.
Hı hı.
Sözel tarihle elde ediliyor. Bunun için amacımız insanlarla temas kurup özellikle e, yaşlı kadınlar.
Kadınlar
Kadınlar çünkü özellikle şifalı bitkiler ve evin geçiminden az çok sorumlu oldukları için yemek işlerinden e, Türkiye'de de Anadolu'da da kadınlar ot toplayıcılığı işiyle alakalı veya e, şifalı bitkilerle.
Hı hı. Hı hı.
Onlara ulaşıp onların hafızalarındaki bilgiyi, çocukluk anlarını ortaya çıkarmaya ve onları derlemeye çalışacağız.
canlandırmak.
Muhtemelen yani derlenmiş bilgiler var ama ulaşılamayan insanlar var. Doğu Karadeniz'de çok yaşlı insanların olduğunu biliyoruz ve gençlerin o coğrafyadan göç etmesi, nesiller arasındaki iletişim de kopması o bilginin aktarılmamasıyla sonuçlanıyor. Yani bizi bekleyen en büyük tehlike, birçok kültürü bekleyen en büyük tehdit de bunu olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda dili de etkiliyor.
Hı hı.
Dilin de yok oluşuna ki Laz,
Dil, yemek, alet, e, yaşam biçimi, hepsi, yani bir bir şey bir şey yok olunca onunla beraber o kültüre ait her şey, her unsur yok oluyor, yok olmuyor, zincirleme gidiyor.
bu bilgelik zincirleme.
Bunun için e, az önce fon dediniz. Fona ihtiyacınız var, e, değil mi?
Evet, belli bir maddi desteğe ihtiyacımız var. Ee, bir iki fon kuruluşuna başvurduk. Birinden e, red yanıtı aldık. Yani e, ulaşamadık. Bir ka- yani umudumuzu kaybetmedik henüz.
Sağlık olsun.
Ee, ayrıca internette bir kampanya başlattık. Indiegogo sitesinde ve bir web sitesi yaptık bununla ilgili geçtiğimiz ay.
Öyle mi? Web sitenizi duyurur musunuz?
Bitkiler ve Lazlar WordPress bir blog.
Hı hı.
Burada bit, e, yapacağımız projeyle ilgili detaylı bilgilere, yani internette bitkiler ve Lazlar yazdığınızda sadece bu çıkacaktır zaten. Arama motoruna.
Bitkiler ve Lazlar yazarsanız
Evet.
Lazlar WordPress yazarsanız çıkar.
WordPress.
Ee, burada yapacağımız projeyle ilgili ayrıntılı bilgilere, neye ihtiyacımız olduğuna, aynı zamanda bitkilerle insanların nasıl iletişimde olduğuna, Bu ilişkinin nedenlerine, bu ilişkiyle kültürün nasıl bir ilişkide olduğuna, dillerin nasıl bir ilişkide olduğuna ve
Hı hı.
Birbirleriyle olan bağlılıklarına.
önümüzdeki bağlılıklarına ve e, mevcut tehditlere ulaşacaksınız. E, ve aynı zamanda orada bazı bitki isimlerini göreceksiniz. Şifalı bitkilerle ilgili. Hangi bitki hangi alanda kullanılır? Bunu da bir web sitesinden, yani Saygın web sitesinden derlemiştik. Türkçe'ye çevirmiştik.
Hı hı.
E, tabii bitkilerin kullanılması, yani bir bitki bilmeden kullanmak çok da e, kimi zaman sakıncalı olabiliyor. Onun için yeterli bilgiye ulaşmadan, bitkiyi tanımlamadan.
Bir bitkinin, evet evet, bırakın kullanmayı, e, nasıl yetiştirileceğini bilmeden çimlendirmeye <laughs> başlayıp hüsranla sonuçlanabilecek bir sürü yolu var yani. Çimlendirmesi başka, ekmesi başka, büyütmesi başka. Yani bırakın yemek içmek veya şifa için kullanmayı, bilmeden hiçbir şey olmuyor. Yanlış bir şey yaptığınız an, değil mi? Ve bu bilgi kayboluyor. Siz o kaybolmasın diye o bilginin peşindesiniz.
Aynen öyle. Bilgiye, bilgiye olan,
Oradaki en küçük eğreltiden en büyük ağaçlara kadar inceleyeceğiz yani oradaki tüm ekosistemin çeşitliliğini.
bu,
Yani çünkü çok yaygın bir şekilde kullanıyor. Mesela eğrelti otlarıyla hayvan besleyiciliğinde kullanıyorlar. Şimşir ağacını çok dayanıklı bir ağaç, sert bir ağaç olduğu için e, kaşık yapımında, kapkacak yapımında kullanıyorlar.
Hı hı.
Hani liflenmesi daha geç olduğu için. Hani kestaneden, kavak ağacından işte eski, çok eski kayıklarını yapıyorlar. Kestaneden evlerini yapıyorlar. Serenden, nayla dediğimiz. Yani ağaç her yerde kullanılıyor orada. Sici diye bir bitki var sarmaşık şeklinde. Onunla sepetlerini yapıyorlar, sandalyelerini yapıyorlar. Ya unutulacak, kaybedilecek o kadar fazla bilgi var ki yani insanı gerçekten böyle hani korkutuyor yani. Büyük bir tehdit olarak <laughs> görüyorum ben şu anda.
Belki de biz şehirde olduğumuz için korkuyoruz. Hoş, her yer hızla şehirleşiyor. E, birinciliği Ankara'ya mı veriyorlar? <laughs> Bütün kentler hızla <laughs> kentleşiyordu. Birinciliği nereye verecekler acaba?
En çok gökdelen sahiplerinden biri olabilir. <laughs>
Efendim, evet, bitkiler de e, biz şehirleştikçe, küçük yerleri bile ş- bir, şehirlere benzettikçe kayboluyorlar tabii maalesef. Fon demişken siz e, bu projenize Indiegogo'dan destek bekliyorsunuz.
evet.
E, Rize Artvin bölgesindeki ve
Acara bölgesi için bu
Ve Batum
Acara
proje.
civarında.
bölgesi ve Batum'daki Acara bölgesi için e, biyo kültürel araştırma çeşitliliğin peşindeki araştırmanız için.
Çeşitli.
Peki e, gelelim, az önce kuşlardan da bahsettik ve aynı bunun gibi bir fonla yaptığınız, e, Sayın Soner Oruç, Ka- Kasım Kırlangıç'la yaptığınız ODTÜ'nün Kuşları kitabına biraz bundan bahseder misiniz bize?
Bu da aslında beş yıllık bir projeydi. beş yıl önce başlanan bir projeydi.
E, verilerin derlenmesi, ODTÜ kampüsündeki kuş verilerinin derlenmesi yirmi yıllık bir çalışma ve ODTÜ Kuş Gözlem Topluluğu ve Türkiye'deki diğer kuş gözlemcileri işte ODTÜ kampüsüne gerçekleştirdikleri kuş gözlem arazileriyle kuşları kayıt altına alıyorlar. Bununla ilgili bir kitap yapma kararı dört beş yıl önce çıkmıştı ve kaynak yetersizliğinden dolayı proje yarım kalmıştı. Fakat yani bazı çalışmaların gerçekleşmesi için koşulların beklemek gerekiyor kimi zaman.
Hı hı.
Yani vakti gelince oluyor diyelim. Geçtiğimiz yaz bu çalışmayı yeniden derledik. Türkiye'de kuş, kuş fotoğrafçılarının çektiği fotoğraflarla daha renkli hale getirdik ve ODTÜ'de tespit edilmiş iki yüz otuz kuş türü için ayrı ayrı sayfalar hazırladık ve renkli fotoğraflar.
iki yüz otuz farklı kuşun, e, ODTÜ'nün kampüsünde yaşadığını ben ilk defa duyuyorum.
otuz kuş türü ODTÜ arazisinde.
Bu kitabı görünce de çok şaşırdım sevgili dinleyiciler. E, ben oturduğum yerde beş tane kuş sayabiliyorum. Martı, karga, e, z-, z-, saksağan,
Saksan olur çok.
Serçe.
serçe, bir de yazdan yaza kırlangıç. Efendim.
Evet, ODTÜ arazisi Ankara için ve Türkiye için de çok değerli bir arazi.
<laughs> iki yüz, iki yüz otuz kuş, vay canına.
Türkiye'de görülen kuşların yarısını ODTÜ'de görmeniz mümkün. Bunların ne zaman görüldüğünü ve fotoğraflarını basit bir şekilde tanıtıcı renkli fotoğraflarla anlattığımız bir kitaptı ve bu kampanya sayesinde e, kaynak bulabildik.
Hı hı. Bunun kaynağını nasıl, nasıl, nasıl fonladınız bunu?
Ya, toplum kaynaklı yani bu toplum kaynaklı. E, biz kitabı hazırladık ve yardıma ihtiyacımız olduğunu söyledik ve Indiegogo sitesinden e, bize katkı sağlayan kitabın fiyatı kadar, kitabı otuz liraya biz şu anda satıyoruz. Kitap daha basılmadan bize otuz lira veren ve kitabın basılması için katkı sağlayan herkese kitapla, kitap basıldıktan sonra posta adresiyle kitap gönderdik. Yani kitap basılmadan kitabı satın almış oldunuz ve e, insan
Hı hı. Ben bu projeye inanıyorum <laughs> dediler ve baştan, baştan parasını verdiler kitabın aslında.
evet ben inanıyorum, güveniyorum dediler. Baştan parasını verdiler yani projeye ve e, üç tane de sponsor sağ olsunlar destek verdi ve e, bütün destek verenlerin ismini de kitaba koyduk. Bütün yani yüzlerce kişinin ismini görebilirsiniz kitabın başında.
Oo, ne kadar şık.
Yani toplumun sayesinde oldu yani ve insanlar bu kitaba katkı sağlamış oldular.
Harika bir kitap sevgili dinleyenler. İşte, resmi, bilimsel adı, boyu, kanat açıklığı, yaşam alanı, besini, görülebilmesi, gözlem zamanı vesaire. Her bir kuşa tek tek birer sayfa ayırmışlar. Neler neler görünüyormuş, e, avuç içi kadar bir kampüste, şaşıracaksınız. Kuşlarla ilgiliyseniz veya sadece fotoğrafıyla bile ilgiliyseniz. <laughs>
E, çocukların bile en azından bu varmış diyebileceği bir kitap yani.
Dün ne oldu biliyor musunuz? Çocukların bile dediniz ya, e, canım sıkıldı evde. Hava soğuk, e, eve kapanıp kalıyoruz ya günlerdir. E, evde oyalanmaya çalışıyoruz. Hadi ansiklopedi açıp resimlerine bakalım dedim. <laughs>
Bir canlılık arıyorsunuz, bir renk.
Evet evet. Fotoğraf bakıp altındaki yazıyı okuyup malumat sahibi olmak istedim birden çocukluğumdaki gibi. <laughs> Vay canına. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Ceren Kazancı'ya ve Soner
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, evet.
Oruç'a.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
ODTÜ'nün Kuşları kitabını isteyenler size ulaşabilirler mi?
Evet, web site, e, internetten yine ODTÜ'nün kuşları yazarsanız WordPress adresi var ve mail adresiyle bize ulaşıp biz kendilerine postayla gönderiyoruz.
Kargoluyorsunuz. Ot, ODTÜ'nün Kuşları fotoğraf şeyini, e, kitabını.
Kargoluyoruz, evet. Mail ile iletişime geçerseniz.
Şeyi tekrar hatırlatalım. Sizin Bitkiler ve Lazlar WordPress e,
Evet, bitkiler ve lazlar wordpress nokta com. Bu siteden bilgilere ulaşabilirler. Bitkiler ve Lazlar Indiegogo yazdıklarında da, e, yazdıklarında da kampanyamıza destek olabilirler.
kampanyanıza destek olabilirler. Kurumi gibi e, daha nice bitkiler çıkacak, nice e, yemekler, tarifler, onları işlemek ve kullanıma hazır hale getirmek için yapılan alet edevat ismi gün yüzüne çıkacak sizin araştırmalarınızdan sonra.
Niceleri, evet.
Siz o bilginin peşindesiniz. Biz de size destek olmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür.
Çok sağ olun.
Evet,
Bize bu fırsatı
Siz sağ olun.
biz teşekkür ederiz.
verdiğiniz için.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyenler, Ceren Kazancı ve Soner Oruç'a teşekkürlerimizle efendim. Haftaya aynı saatte yeni ekolojik fikirlerle, o fikirleri bulanlarla, hayata geçirenlerle birlikteyiz. Esin Yolçınar, Sedat Karabel, Ömer Faruk Zora. Gezegene saygıyla.
Eko Yaşam.